Güçlendiren büyük bir çaba, büyük bir mücadele içerisinde bir bütünen olmamız gerektiğini belirtmek istiyorum. Değerli Türkiye halkları, emekçiler, kadın yoldaşlar, DEM Parti olarak 31 Mart'ta halkımızın bize vermiş olduğu mesajın gereğini yapmak için diplomasi atağını başlattık. Siz de izlediniz. Yakın zamanda Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'la görüştük. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in misafiri olduk. Yine Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu'nu ziyaret ettik. Siyasi partilerle görüşmelerimize devam edeceğiz. Sadece mecliste bulunan siyasi partilerle değil, meclis dışındaki siyasi partilerle, toplumsal örgütlerle, inanç örgütleriyle de bu buluşmalarımızı devam ettireceğiz. Bu buluşmalarımızın esasında ortak bir zemin yakalama amacı yatıyor. Evet, muhalefet toplumsal kesimler ortak bir zemin yakalamadıkları için işte bu günleri yaşıyoruz. Bu aldatmacaları, bu kandırmacaları, bu hukuksuzluğu, bu adaletsizliği yaşıyoruz. Ortak zemin yakalamak aynı zamanda DEM Parti'nin boynunun borcudur. Değerli arkadaşlar, halklarımız artık siyasi partilerin polemik merkezi olmasını değil, çözüm merkezi olmasını istiyor. 31 Mart'ta bize bu mesajlarını net bir şekilde verdiler. Biz de çözüm merkezi olmanın mücadelesini yürütüyoruz. Görüştüğümüz muhataplarımıza ifade ettiğimiz birkaç hususu siz değerli halklarımızla ve kamuoyuyla da paylaşmak istiyoruz. Birincisi, Kürt meselesinin demokratik çözümü hem Türkiye'nin hem Orta Doğu'nun yararınadır. Müzakereye dayanan bir çözümü hep birlikte gerçekleştirelim. Kürt sorunun çözümünde yol almadan ne Türkiye yüzyılı olur ne de yeni bir anayasa olur. İkincisi, demokratik siyaset hakkını güvence altına alalım. Türkiye'yi siyasete dönük askeri ve bürokratik darbelerden koruyalım. Türkiye'de darbeleri artık tarihe gömelim. Üçüncüsü, ekonomik krize karşı ortak akılla hareket edelim. Emekçinin, yoksulun, bir bütünen toplumun hakkını koruyalım. Krize karşı toplumu koruyalım. Dördüncüsü, kadınların mücadeleyle kazandığı haklara dönük saldırılara son vererek eşitlikçi ve özgürlükçü bir toplumsal yaşamı inşa edelim. Beşincisi, toplumsal barışın sağlanması için herkesin hakkını, hukukunu koruyan Kürt'e uygulanan, emekçiye, devrimciye uygulanan, muhalife uygulanan ayrı hukuka da karşı çıkalım. Yerel demokrasiye ve güçler ayrımına dayanan yeni bir anayasa yapalım. Güçler ayrılığına dayanmayan, yerel demokrasiyi esas almayan, 85 milyonu eşit vatandaş görmeyen hiçbir girişim ne yeni olur ne demokratik olur. Şimdiden söylemiş olalım. Gelin 31 Mart'ta halkın vermiş olduğu mesajı doğru okuyalım. Bu ülkede barışa, adalete, refah hep birlikte sağlayalım dedik. Bu görüştüğümüz siyasi partilere, meclis başkanına aktardığımız hususları önümüzdeki günlerde toplumun örgütü bütün çevrelerine ulaştırmaya çalışacağız. Önümüzdeki günlerde daha güçlü bir muhalefet zemini, daha ortak bir mücadele zemini, daha büyük ortaklıklar sağlayarak Türkiye'nin doğru yolda demokratik bir zeminde ilerlemesi için DEM Parti olarak üzerimize düşen bütün görev ve sorumlulukları yerine getireceğimizi belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, sözlerimi bitirmeden önce buradan Türkiye'de, Orta Doğu'da dört parçada yaşayan Kürtlere de seslenmek istiyorum. Dünyadaki gelişmeler Orta Doğu'nun kaderini çizdiği bir dönemdeyiz. Hepimize tarihi sorumluluklar düşüyor. Üzerimize düşen en büyük tarihi sorumluluk Kürt Ulusal Birliği'ni sağlamaktır. Hiç kimse ama hiç kimse ulusal birliği zedeleyecek girişimde bu süreçte bulunmamalıdır. Çıkarlarını Kürtlerin demokratik ulusal birliği önüne koymamalıdır. Çünkü yaşadığımız süreçte Kürtler olarak büyük kazanma ve büyük kaybetme arafındayız. Bu konuda örgütlü örgütsüz Kürdistan'da yaşayan bütün siyasi partilere, kurumlara, bireylere büyük ve önemli görevler düşüyor. Bu görev ve sorumlulukla yaklaşacaklarını düşünüyoruz. Kürtlerin ulusal birliğini sağlaması, Kürtlerin dört parçada demokratik birliklerini sağlaması hiç kimsenin aleyhine değil.
En başta Türkiye'de, Orta Doğu'da Kürtlerin yaşamış oldukları ülkelerde demokratik haklara kavuşmaları oradaki emekçilerin, kadınların, yoksulların yararınadır. Çünkü Kürdü yok sayan, yok saymak için harcanan bütçe o ülkelerde yaşayan emekçilere ve yoksullara harcanacaktır. Kürtlerin ulusal birliği Türkiye demokrasisi önünde bir tehdit değildir. Kürtlerin ulusal birliği İran'ın, Irak'ın, Suriye'nin demokratikleşmesi önünde engel değil, aksine demokrasi ihtiyacı olan, özgürlük ihtiyacı olan bu ülkelerin demokratikleşmesini ve özgürleşmesini sağlayacaktır. Bu nedenle bütün Kürt ve Orta Doğu'da Türkiye'de yaşayan halklara aynı zamanda seslenmek istiyoruz. Gelin birlikte olalım, beraber olalım. Kürt meselesinin Orta Doğu'da demokratik bir şekilde çözümünü hızlandırarak, birlikte mücadele ederek aynı zamanda Türkiye ve Orta Doğu'da demokrasinin yeşermesi için elimizden geleni yapalım diyoruz. Değerli arkadaşlar, evet, sözlerime son vermeden önce carek din dîsa cejna zimanê Kurdî, cejna we hemiya pîroz dikim. Me Kurda ra, me gelê Türkiye'yi ra dibêjim serkeftin û xêr xweşî hatin. We hemiya ra silav û hurmetê xwe dişînim, bimînin xêr xweşiyê de.
Eş.